Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Kuba X Boss'un yağ değişimini yapacağız. Ee, öncelikle söylemek istediğim, motoru biraz çalıştırdım. Ee, direkt soğuk soğuğunu yapmak istemiyorum çünkü. Motor biraz içinde ısınsın, akışkan olsun diye. Ee, bir iki üç dakika ısıttım rolantide. Şimdi birkaç dakikada bekledim ne olur ne olmaz diye. Çünkü çok sıcakken yapmak da biraz problem. Soğukken de olmuyor. Motorun yağının biraz e, akışkan olması lazım hepsinin çıkması için. E, şimdi altındaki tapayı değiştireceğiz. Şuradaki on yedi anahtar ile açacağım birazdan. E, açtıktan sonra devam ederiz videoya. Evet. Yağ değişimimizi yaptık. Şuradaki tapayı açıyorsunuz. Yağ boşalıyor zaten, yavaş yavaş açarsınız. Biraz yere döküldü ama problem değil, onları silerim ben. Ne yaptık? Boşaltırken şu üstteki yağ koyacağımız yeri de açtım ki hava alsın, biraz daha iyi boşalsın diye. En sonda bütün yağ boşaldıktan ve kendi kendine durduktan sonra şöyle bir yuvarlak bir şey yaptım. Üstüne koyup yukarıdan üfledim. Üfleyince altta kalan, sağda solda kalan her şey tam çıktı yani, arasında çünkü kalıyor. Buradan üflemek gerekiyor. Motul üç bini kullanıyorum, mineralli. beş bin yüz, yedi bin yüz var, sentetik beş bin yüz, yarı sentetik daha doğrusu. yedi bin yüz var, tam sentetik ve onlara gerek yok diye düşünüyorum. Bu üç bin mineralli gayet ideal elli C C motoru için. Yani Kuba R X dokuzun işlemi bu kadar. Ee, dediğim gibi motoru ilk önce biraz ısıtın. Çok az ama yani açın, beş dakika rolantide çalışsın. Sonra bir dakika iki dakika durun. Yani birazcık daha kendi kendine soğusun, şey olsun. Çok fazla soğumaz zaten ama hatta beş dakikada çok da ısınmaz ama olsun, yapın yine de içerisindeki yağ biraz akışkan olsun. Çok böyle koyu şey olmasın. Biraz daha akışkan olursa daha iyi akar. Ondan sonra şu yukarıdaki tapayı açın. Yağ boşalırken hava alır, daha hızlı boşalır. En son bütün yağ bittiğinde, kendi kendine durduğunda şuraya bir tane e, rulo yapın. İçerisinden üfleyin. Rulodan üfleyin. Göreceksiniz çok fazla içerisinde kalan yağ varmış ama e, sırf böyle sağa sola e, çekmeyle kaldırıp şey yapmayla da çıkmıyor onlar. Şuradan iter üflerseniz e, çok iyi bir şekilde çıkıyor. Görürsünüz zaten. Ondan sonra her zaman böyle yaparsınız. E, bittikten sonra tapasını alttan kapattım. Motul'ün üç bin yağını koydum. Mineralle. Sadece mineral. Sentetik değil. elli C C motor için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ee, işlemi bu şekilde bitirdik.
Motorumuzu biraz çalıştırdık. Yine rolantide yeni yağ koyduktan sonra beş dakika kendine geldi. Kullanılmaya hazır. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, destek için abone olursanız çok sevinirim. Beğenip beğenmemek size kalmış. Ee, herkese iyi günler.